Benden adam olmazmış dediler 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 dediler.
Ya sen kardeşim ya.
Ananı sikeyim.
Helal.
Ananı sikeyim. Bu bir national mission.
Selman.
Yo. Amul. He. Lan oğlum çok pis koydum ikisine lan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Wolfteam'da çift taklatma bunu göstereceğim. Yanımda Tayfun ve Alican var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
<clears throat> Kardeşlerim, öncelikle çift taklatma bunu Tayfun'un kanalında açıklayacağız. Çünkü Tayfun'un kanalında gelişmesi lazım. Ve de Alican'ın kanalının linkini de koyacağım. Onların kanalına abone olursanız seviniriz. Tayfun 300 aboneden sonra paylaşacak çift taklatma bunu hemen. Alican da 100 abone yaparsak güzel olur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hemen geçelim bu Tayfun gelsene bir. Bir dur savaşma.
Evet.
Şimdi sen bana buz at. Alacağım bisiklet yanımdan. Gördüğünüz gibi beyler, kendi kendine otomatik 2 tane 3 tane falan çift takla atıyor. Bir daha. Gördüğünüz gibi attığı taklaların hepsi işliyor. Yani şey değildir. Sadece bende gözükme gibisinden falan değil. Atılan taklalar tamamen işliyor. Hatta şöyle oyunun sesini açayım bir. Buradan anlayın.
Videosunu alayım mı mesela?
Alacağız birazdan. Gelsene Tayfun. Şimdi dondur beni. Oğlum dondursana.
Kapatacağım.
Hadi. Hadi. Dur. Ya burada tam şey almadı. Gel bir. Gördüğünüz gibi beyler. Atılan taklaların hepsi tamamen işliyor. Şimdi birazdan zaten Tayfun onun videosunu çekecek. Dediğim gibi 300 aboneden sonra hemen yayınlayacak. Onun için Tayfun'a hemen 300 abone yapalım. Alican kardeşim ise 100 abone yapalım beyler. Alican da bizim attığımız klan savaşlarını çekiyor, atıyor. Hani ben de çekiyorum da benim bilgisayar o kadar iyi olmadığı için fazla çekemiyorum. <clears throat> Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Tayfun'a sikiş çift hala.
<laughs>
Tayfun, Alican bir şey diyor musunuz?
Yok kanki.
Yok ya.
Ben bunların yerindeyim. Tayfun Alican'ın kanalına mutlaka abone olun beyler. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Lan dur lan, konuşma yapacağım amına koyayım.
Selo.
Hı.
Hani kanki, hani sen dedin ya çift takla sadece benlik gözükmemezlik yapıyor. Oranın videosunu alayım da bana da bir daha video çeksin. Selman Book 3.
Evet beyler, videonun daha sonuna geldik. Videomu izledikten sonra eğer kanala abone değilseniz hala abone olup like atarsanız sevinirim. Herkese iyi günler.